Yükselerek gidiyor. Kameramızda duraklamalar mevcut. Şu anda saldırma modunda gidiyor. Yükselerek. Ben de savunma pozisyonunda hazırım. Evet. Yine üzerime atlamaya çalıştı. Sürekli tehdit eder şekilde tavırları, tıslamaları, arada saldırmaları mevcut. Hafta sonu, geçen hafta sonu zeytinliğimizde zeytin arası yaparken o dalda fotoğrafı çekilmiş olan yılanı gördüm. Uzun zamandan beri o şekilde büyük bir yılan görmedim. O arada işte otlu olan kısımlara gitmeye çalıştı. Önüne geçip engelledim. Sürekli belli bir alanda biraz oyalandıktan sonra o küçük zeytin dalına çıktı. Orada da 3-5 tane fotoğraf çektik. Sonra yılanı serbest bıraktım. Tabii kendisi, yılanın kendisine zarar vermeden yılanı yine doğal yaşamına bıraktık zarar vermeden. Ortalama 2 saat sonra falan videoya çekmiş olduğum diğer yılanı gördüm. Onunla da biraz işte video çekimi yapıp biraz ilgilendim. Hatta küçük toprak tezeklerinden attım. Kendisine gelmeyecek şekilde zaten benim varlığımdan, kendisine çok yakın duruşumdan rahatsız oluyordu. O arada sinirli bir şekilde zaten videoda da hafiften onun sesleri geliyordu, tıs sesleri. O arada üzerime atladı. Videoda da görünüyor bu. Sonra da zaten onu da kendi haline bıraktık. O da doğal yaşamına devam ediyor. Şu anda ne yapıyor da bilmiyoruz.
Boyları kaçar şeyde iki yılanın Kayra abi?
Boyları o ağaçta fotoğrafı çekilmiş olan yılanın ortalama 3 metreye tahminime göre, tabi metre alıp ölçemedik. Tahminen 3 metre civarındaydı tahmin ediyorum. Diğer yılanın da videosu çekilmiş yılanın da tahminen ona da 1,5 metre falan civarlarında olabileceğini tahmin ediyorum yani.